Merhabalar arkadaşlar, ben Cansel. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi aklımızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Ben kartları hazırladım. Tam videoyu çekerken bir işim çıktı, o yüzden video yarıda kaldı. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi aklınızdaki kişilerle size baktığım zaman aklımızdaki kişi nedir, ne değildir, ne durumda diye şöyle bir baktığımız zaman aklınızdaki kişilerde çok büyük bir derin üzüntü var. Gözyaşları var, sıkıntılar var, öfke var. Yani gerçekten aklınızdaki kişinin şu anda canı yanıyor. Hem de tam merkez kartta öyle bir canı yanıyor, öyle bir canı yanıyor ki gözyaşları zaten adeta böyle çeşme gibi akıyor yani. Hayatında çok büyük başarısızlıklar olmuş, mutsuzluklar arka arkaya gelmiş. Yani hiçbir işi gücü de rast gitmemiş. Yani burada böyle gördüğünüz gibi bu şekilde kendini bomboş, hiç böyle hiç gibi hissediyor. Yani hiç kendini değersiz bir şey gibi hissediyor. Ama işte şöyle bir durum var. Yani yakın bir geçmişte aklınızdaki kişi demiş ki ben seninle gelip bütün sorunlarımı çözmek istiyorum. Ama işte bilinçaltındaki korkuları sebebiyle, üstüne yapılan karanlık negatif enerjiler sebebiyle bir şey onu durdurmuş maalesef. Yol ayrımına geldiği halde durmayı tercih etmiş. Ama yani bakıyor her şey üst üstüne, her şey tersi tersine. Yani diyor ki bir şeylerin değişmesi lazım. Ben seninle hayattan keyif almak istiyorum. Hayatımı, sevinçlerimi, mutluluğumu paylaşmak istiyorum. Ben diyor seninle mutlu olmak istiyorum. Yani sizinle mutlu olmak istiyor. O kadar bir boşluğun içinde ki ama şunun farkında. Yani size geldiği zaman bir daha böyle hani e, lay lay lon bir ilişki olmayacak. Bu ilişki gerçekten ayakları yere sağlam basan, herkesin bildiği, tanıdığı, toplum tarafından tanınan bir ilişki modeli olacak. Çünkü aklınızdaki kişiler artık derindeki yaralarını şifalandırmaya başlamışlar. Bir şeyler artık şifalanıyor, değişiyor, dönüşüyor. O yüzden aklınızdaki kişiler de bunun farkında. Yani bu kadar derin üzüntü ve gözyaşı, sıkıntı, öfke içinde olması aklınızdaki kişiyi birazcık tabii çektiği acılar sayesinde olgunlaştırmaya başlıyor. Yani şu saatten sonra siz isteseniz de deseniz de bir daha aynı mutsuzluğu gidip kendi kendine yaşatmaz bu insan. Çünkü büyük bir boşluğun içine girmiş. Hani diyor ki geleceğim, her şeyi çözeceğim de ama o kadar öfkeliyim, o kadar sıkıntı içindeyim ki diyor. Yani Ee, çok büyük hatalar yapılmış burada. Yaptığı hatalar sebebiyle de çok öfkeli. Kendi kendine öfkeli. Bütün başarısızlıklar, mutsuzluklar, sıkıntılar peş peşe gelmiş. Arka arkaya bu kadar çöküş yaşadığı için, bu kadar sıkıntılar, olaylara maruz kaldığı için gittiği yolun yanlış yol olduğunu farkında bu kişi. Yani diyor ki bu yol yol değil yani. Bir şeyler değişmeli, dönüşmeli. Bu şekilde diyor hani daha fazla ilerleme kat edemeyiz. Bu şekilde ilerleyemem seninle. Hani sana geliyorsam ciddi gelmeliyim. Zaten başka türlü sen beni kabul etmezsin ki dediği bir süreç var burada. Yine şöyle devamında bakalım neler söyleyecek.
Şimdi aklınızdaki kişiler zaten sizin ne kadar şanslı bir insan olduğunuzu, ne kadar ona şans getirdiğinizin farkında. Ama burada e, her şey böyle çok güzel gidecekken, bütün sıkıntılar böyle bir anda bitecekken ortaya böyle bir tane cadı çıkmış. Atam Deva, görüyorsunuz. Yani bu hmm, cinselliğiyle herkesi böyle başını döndürebilecek, kendi tutkuları peşinde yani koşabilecek, kendi tutkuları için herkesi ateşe atabilecek, yakabilecek bir kadından bahsediyor. Aranızda bir kadın var. Yani siz kadın, hani kadın da olsanız erkek de olsanız bu ilişkiye böyle bir darbe vuran bir kadın var. Ve kendi tutkuları için canını bile verebilecek kadar her türlü tehlikeyi göze alabilecek çok tehlikeli bir kadın var aranızda. Sizler çok iyisiniz, dürüstsünüz, düzgün bir insansınız ama aklınızdaki kişi şunun farkında. Yani burada bir tane kadın sebebiyle maalesef yani burada olaylar çok kötüye gitmiş. Size sırtını dönmek zorunda kalmış, gelmek istediği halde, olayları çözmek istediği halde ilahi adaletin kılıcı tarafından defaatle kere yani e, çok kötü olaylar, mutsuzluklar yaşamasına rağmen, çok büyük başarısızlıklar yaşamasına rağmen maalesef ama maalesef sırt dönmek zorunda kalmış. Ama diyor ki yani senin ne kadar şefkatli bir insan olduğunu biliyorum. Sen mükemmelsin. O kadar acılara diyor göğüs gerdin ki, o kadar sıkıntılara diyor katlandın ki ve yine katlanabilirsin yani benim için. Yani sizin şefkatinizin hani farkında, gelip sizin o şefkatinize sığındığı zaman bir şeylerin düzelebilece- düzelebileceğinin de farkında. Yani diyor ki biraz aslında hani iyileşmem için de eğer vicdansız bile olsan <laughs> yani böyle şefkatin bile olmasa azıcık bana diyor şefkat göster, vicdan göster ki diyor yani ben sana rahat gelebileyim. Çünkü e, çektiğim olaylar, acılar sebebiyle, sıkıntılar, öfkeler sebebiyle diyor ben de yani ister istemez değişmek zorunda kaldım diyor. Yani çok büyük değişimler ve dönüşümlerden geçiyor aklınızdaki kişi. Geçmişte çok kızgın. Sizin düşmanlığınızı kazandığının farkında ve gelip bir şekilde bu olayları düzeltmek gibi bir planı var. Şöyle bir devam bakalım neler söyleyecek. Yani burada arada yasak aşklar var. Yani olmaması gereken bir aşk var yani. Burada aklınızdaki kişiyle sizin aranıza giren ciddi ciddi bir böyle üçüncü kişi var. Bu kadın olur veya erkek olur. Ama öyle tehlikeli biri, öyle tehlikeli biri ki yani e, icap ederse aklınızdaki kişiyi cinsellikle, cinsellikle baş edemiyorsa negatif enerjilerle, negatif enerjilerle baş edemiyorsa kendi konumunu, kendi gücünü, kendi bedenini, kendi bütün elinde sahip olduğu imkanların hepsini kullanarak aklınızdaki kişiyi bir şekilde elinde tutmayı başarabilecek kadar tehlikeli bir insan girmiş aranıza. Çok tehlikeli, çok saplantılı böyle.
O yüzden de yani e, aklınızdaki kişi diyor ki evet yani bu üçüncü kişi sebebiyle diyor bu ilişki çok büyük bir yara aldı. Büyük bir e, darbe vurdular diyor bu ilişkiye. Ama artık bu saatten sonra diyor ki ben senin için geleceğim ve savaşacağım diyor. Yani sizin için savaşma kararı vermiş aslında ve geldiği zaman bu kişinin niyeti düzgün. Ee, şunun farkında, şimdiye kadar içinde bir çocuk var, büyümemiş. İçindeki çocuğu büyütememesi sebebiyle de bir türlü yani o taşın altına elini uzatamamış. E, yeteri kadar böyle hani e, risk alıp da hani böyle ilerleyememiş bu ilişkinin içerisinde. Yani sürekli böyle sıkıştığı yerde geri kaçan, korkan, sorumluluk almaktan kesinlikle ama kesinlikle nefret eden bir insan varmış şimdiye kadar. Ama diyor ki ben bir deli cesaretine geleceğim. İçimdeki çocuğun diyor bir maceraya çıkmasına izin vereceğim. Eğer diyor bana yardımcı olursan, benim elimden tutmaya razıysan geleceğim, bu ilişkiyi yeniden toparlayacağım diyor. Efendim aşkım, günaydın. Şimdi bir şeyleri evet akıntıyla hani e, bırakmak zorunda kalmış ama akıntıyla bırakmasının en büyük nedeni o aranıza giren üçüncü kişinin varlığı. Üçüncü kişiye güvenerekten, biraz ondan yüz bularaktan tabii ki ona sırtını dayayaraktan şimdiye kadar yanlış bir yöne gittiğinin farkında. Ona hiç güvenmemesi gerektiğini, onunla olmaması gerektiğinin farkında ama yine de tabii ki bir şeyler burada aklınızdaki kişiyle sizin aranıza girmiş ve olayların rengi bir anda değişmeye başlamış. Ya burada ama aşk kazanacak. Yani aranıza giren bir üçüncü kişi varsa, bugünkü yaptığım bir sürü açılımda, seansta da bunu gördüm zaten. Üçüncü kişiler eğer e, bugün aklınızdaki kişiden size bir, size bir geri dönüş varsa e, şunu bilin, üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi aranıza giren her kimse, bu ilişki bıçak sırtında. Diğer taraf bitiyor. Diğer taraf da biteceği için aklınızdaki kişi orayı temelli bitiriyor. Sağlam bitiriş var ama burada. Öyle hani gelip geçici bir bitiriş değil. Sağlam bir e, bitiriş söz konusu olması sebebiyle burada bir şeyler değişecek. Zaten burada e, Rumi de Çarkıfelek kartını verdi. Yani e, her ne olacaksa kadersel olacak. Şimdiye kadar evet biraz kendini geriye çekmiş. Yani siz de diyorsunuz benim için emek vermezse ben de kesinlikle ama kesinlikle onun için emek veremem. Kusura bakmasın diyorsunuz. Eee... Her ne kadar da tabii ki yani ona doğru gitmek, ilerlemek isteseniz de bir yerde kendinizi tutmuşsunuz. O da zaten kendini geriye çekmiş ama diyor ki artık e, senin kıymetini anladım. Burada çok güzel bir aşk var. Yakut vermiş zaten. Yakut aşkı temsil eder. Yani bu kadar güzel bir aşk varken ortada bence yani siz siz olun, bu güzelim aşkı yok etmeyin bence. Çünkü burada aşk kazanacak. Şu ana kadar aranıza giren kim varsa aranıza girenler şu anda e, yatağın kartıyla verdiği için söylüyorum. Onlar bıçak sırt. Aklınızdaki kişi diğerini kesip atacak.
Ve burada ruh eşleri kazanacak. Yani e, kadersel olarak, yani ruh eşlerinin hepsi diyemem ama eğer üzerinizdeki gerekli şifa çalışmalarını yaptırdıysanız burada kader yolunuzu açmış. Çok net söyleyeyim. Yani aklınızdaki kişiyle bugün eğer bir iletişime geçerseniz, aranızda bir konuşma e, söz konusu olursa burada aşk kazanacağını bilin yani. Aşkla geliyor, güzelliklerle geliyor. Yani burada çünkü sizin bu ilişkinizi istemeyen bir üçüncü kişi gözüküyor çok net. O üçüncü kişinin sebebiyle zaten bu kadar sıkıntı yaşamışsınız. Yoksa o kadar güzel bir aşk var ki. Yani ee, aslında bu aşk her şeyi hak ediyor. Yani yepyeni bir şansı, tamam bir sürü utançlar, travmalar yaşatılmış bu ilişkide ama bir şansı daha hak eden bir ilişki modeli var şu anda. Çünkü diğer taraf kesinlikle ama kesinlikle bitiyor. Yani çok kötü bir bitişle e, karşı karşıya kalacak bu aranıza giren üçüncü kişi her kimse. Burada e, sizin yani tekrardan kader tarafından dengeye getirildiğiniz, kader tarafından desteklendiğiniz bir ilişki var. Yani o kadar güzel bir aşk ki kader diyor ki bu kadar güzel, böylesi güzel bir aşk tabii ki de bütün mucizeyi hak eder yani. Bir kere daha diyor hani bu iki insan kavuşmalı, bir araya getirilmeli, yeniden bir ilişki başlatılmalı diyor. Yani kaderde eğer siz isterseniz destek verecek, aklınızdaki kişi size geldiği zaman aşkla, sevgiyle gelecek. Gerçekten güzel güzel eylemler içerisinde gelecek. Yani bunu çok net bir şekilde zaten kendisi de söylüyor. Yani burada aşk kazanacak ve güzellikler kazanacak. Aranıza giren üçüncü kişinin çok da fazla şansı yok burada. Ama yine de tabii ki bazı insanlar negatif enerjilerle biraz bu süreci geciktiriyorlar. Ee, erteleyebiliyorlar, öteleyebiliyorlar. İşte bu üçüncü kişilerin bu ilişkiyi ötelememesi için ilişki şifası yaptırmak zorundasınız arkadaşlar. Yani başka türlü bu kadar çabuk bir kavuşmayı belki şu kısa süreçte yaşayamayabilirsiniz. Ama ilişkinizi şifalandırdıysanız, bir takım e, gerekli çalışmalar yapıldıysa burada çok güzel bir aşk var ve kader de bu aşkı desteklemek için elinden geleni ardına koymayacak. Kaderin de desteğini aldığınız için, sistemin de desteğini aldığınız için burada çok güzel bir ilerleme söz konusu olur. Bir devam bakalım neler söyleyecek kartlar. Ya çok güzel anılar yaşamışsınız. Zaten zamanda, vakti zamanında o kadar güzel bir ilişki modeli varmış ki burada çok güzel şeyler yaşanmış. Ha, evet. Şimdiye kadar aklınızdaki kişi kendi kurallarından, kendi sınırlarından pek taviz vermek istememiş. Her şey onun dediği şekliyle, onun istediği zamanda, onun istediği şartlarda, onun istediği sınırlarda. Yani hep e, ona göre yaşanmış. Ama e, artık diyor ki yani aklınızdaki kişi, ben sana geliyorsam kendimi ispat etmeliyim. Ve diyor hani kendi bencilliklerimden vazgeçerek sana gelmeliyim. Çünkü diyor benim ruhum seni istiyor. Yani bu öyle bir aşk ki diyor. Hani ben bu aşka boyun eğmeye gelmek istiyorum diyor. Hani gel, geleceği zaman hani ne oldu da geliyor derseniz gerçekten öyle güzel, öyle kuvvetli bir aşk ki O kadar güzel bir aşk olduğu için sistem zaten size kıyamıyor. Bir şans daha veriyor. Ama tabii ki hani bu yapılan büyüler sebebiyle aklınızdaki kişilerden nefret ediyor olabilirsiniz. Şu anda buna dikkat edin. İçinizdeki mevcut şu andaki e, nefretinizin sebebi üzerinize yapılan büyüler mi yoksa gerçekten mi nefret ediyorsunuz? Bunu bir kalbinize dönüp sorun. Yani ama burada çoğunuzun bu şu anda hani taşımış olduğu nefret maalesef yapılan büyülerden kaynaklı. Yani sizi birbirinizden soğuttukları için o yüzden bu soğukluğun vermiş olduğu o can acısıyla nefret ediyor olabilirsiniz ama gerçekten nefret etmiyor olabilirsiniz. Çünkü burada Yakut kartını veriyor. Yani Yakut çok büyük bir aşktan bahseder arkadaşlar. Çok güzel bir aşk modeli var. Yani siz e, belki yüreğinizde, kalbinizde bunu şu anda büyünün etkisiyle hissedemiyor olabilirsiniz ama burada aşıksınız yani. O size aşık, siz de ona aşıksınız. Yani zaten e, kupa ikilisiyle veriyor. Ve hemen Yakut kartının altına verdi. Yani gerçekten güzel bir aşk var ve bu aşk tek taraflı değil. Maalesef karşılıklı. Siz de aşıksınız da belki yapılan büyünün etkisiyle ona karşı olan aşkınızın farkında değilsiniz. Hani sistem bunu yaşatmış ki zamanda aklınızdaki kişi de hani ne yaşadı anlayın diye. Yani şu anda nefret ediyorsunuz ya, halbuki çok seviyorsunuz ama aklınızdaki kişiye de zamanda böyle büyüler, negatif enerjiler, karanlık enerjiler çalıştırıldığı için o da sizin gibi yani böyle sizi çok severken nefret ediyormuş gibi zannetti. Çünkü yapılan büyü ona böyle bir hayal aleminde gibi yaşattı bu ilişkiyi. Yani bu ilişkinin kıymetini bilemedi. Geçmişte o bu ilişkinin kıymetini bilemedi. Şimdi aklınızdaki kişi sağlam geliyor, siz bu ilişkinin kıymetini bilemeyeceksiniz. Yapılan büyülerin etkisiyle o da zaten. Hani gerçekten aslında seviyorsunuz ama o karanlık enerjinin etkisiyle belki ondan nefret ediyormuş gibi, soğumuş gibi e, bulabilirsiniz kendinizi. Ama bütün bunlar size karşı yapılan o soğutma büyülerinden, araya giren o karanlık enerjilerden kaynaklı. Aslında siz de bu insanı seviyorsunuz. Yani siz ne derseniz deyin. Hala burada İkinizin de birbirine karşı çalıştırdığı, karşılıklı olarak gelişen çok büyük bir aşk modeli var. Yani burada çok güzel, çok kaliteli bir aşk var. Ama yani bu yapılan büyü maalesef hani o aşkı görmemezlikten gelmenizi sağlar. Hani ne kadar aşık olsanız da bu aşkı fark edemeyebilirsiniz. Bu yapılan negatif enerjiden kaynaklıdır. Onu unutmayın. Yani aklınızdaki kişi size geldiği zaman bir anda öfkeleniyorsanız, çıldırıyorsanız, böyle bir anda hani diyorsanız hani ben bu değilim ama ben nasıl oldu acaba böyle bir tepki verdim diyorsanız işte o zaman bilin ki üstünüzde büyüler vardır. Yani sizin iradenizle oynanmıştır. Siz isteseniz de istemeseniz de maalesef böyle ama siz de aşıksınız. O yüzden şunu söylüyorum, yani dikkatli olun. Bu kişi size sağlam gelecek. Sağlam geldiği zaman demeyin ay ben seni sevmiyorum, ben sana aşık değilim, bitti artık, bir daha asla sonsuza kadar ben bu sayfayı açmıyorum derseniz geçmiş olsun. Bu ilişkiyi sonsuza kadar mezarın içine gömebilirsiniz. Yani ellerinize sağlık derim. Kökünden bitirir çıkarsınız bu ilişkiyi. Ondan sonra rahatlar kurtulursunuz. Ya bir daha da gelip zaten tarot açılımlarına falan bakmanıza gerek kalmaz. Çünkü bu kişi gider. Ondan sonra üstüne bir bardak soğuk su için.
Yani geldiği şekliyle geri gider. Çünkü diğer tarafla bitiyor. Siz olsanız da bitiyor, olmasanız da bitiyor. Ha olursanız size gelir, sağlam bir şekilde gelir. Hatalarını telafi etmeye gelir. Ha siz olmazsanız gider başka insanlarla çok daha kaliteli, çok daha ciddi ilişkiler yaşar. Yani bu kişi yaşar. Bu kişi bu saatten sonra sağlam ilişkiler yaşar. Boş ilişkiler yaşamaz, onu söyleyeyim. Bu kişiler ne yaşadıysa büyülerin etkisiyle böyle e, zıvanadan çıkmış zaten. Ama şu anda o büyüler sistem tarafından bir şekilde yani e, yatağın kartıyla böyle kesilip atılıyor. Bir şekilde bir şeyler oluyor yani sistem de destek veriyor. Yani Allah'ın işi tabii ki. Yani Allah istedikten sonra hiçbir büyü, hiçbir büyücü zaten duramaz sizin aranızda, sizin önünüzde. Yeter ki Allah ol desin. Ol deyince olduran bir Rabbimiz var. Allah'a sığının, ona güvenin yani. Hiçbir şey yapamıyorsanız dua edin. Kur'an okuyun, namaz kılın. Yani Allah'a sığının arkadaşlar. Yani onların e, karanlık enerjileri, büyüleri varsa sizin de Allah'ınız var sonuçta. Ona sığının. Yani isyan etmeyin, korkmayın. Böyle korkulara, kızgınlıklara, kavgalara meyil vermeyin. Kendi elinizle kendi ateşinize odun atmayın. Onu demeye getiriyorum. Çünkü bu insan sağlam gelecek. Bakın gerçekten acı çekiyor. Yani burada abanoz kartıyla çok büyük gözyaşları döküyor. Adamın canı yanıyor. Bu adam veya kadın artık kimse. Çok büyük bir canı yanıyor bu kişinin. Yani o kadar derin üzüntü içinde ki o kadar gözyaşı döküyor ki her gün döküyor. Yani öyle öfkeli öyle öfkeli ki kendine öfkesi zaten, size değil. Yani onun hayatı şu anda gözyaşları içinde geçiyor. Başarısızlıklar, mutsuzluklar, her şey üstü üstüne gelmiş. İşin içinden çıkamıyor ve size geldiği andan itibaren bu aşk bütün bu sıkıntıları zaten yok edecek. Kesip atacak yani bu yatağın kartı o zaman zaten bu sıkıntılarınızı kesip atacak. Yani gelirse sağlam bir ilişki var burada. Güvenebilir misiniz? Evet. Bugün eğer bugün içerisinde size bir dönüş yapan biri varsa evet güvenebilirsiniz. Başka zaman için bilemem. Onu kendi kişisel açılımlarınızda söyleyebilirim. Ama şu anda yani ne yapayım derseniz, hani bugün aklımdaki kişi bana yazdı, beni aradı, bana sordu, işte bana bir adım attı, bir teklifle geldi. Kabul edeyim mi derseniz edebilirsiniz. Çünkü bugünkü gelen insan sağlam gelir, onu söyleyeyim. Ve de yani kolay kolay gitmez. Siz bir yanlış yapmadığınız müddetçe bu kişi sağlam gelir, bir daha da gitmez sizden. Yani gelen insanı kaçırmayın. Sizi bu kadar seven, değer veren, kendi aşkını şu anda anlamış bir insanı yani kendi elinizle e, mezarın içine gömmeyin. Bu şans bir daha da ayağınıza gelmez, onu söyleyeyim. Yani siz bir anlık öfkeyle, sinirle aman dersiniz sizi istemiyorum, sen geçmişte şöyle yapmıştın, böyle yapmıştın, bütün her şeyi devirir dökersiniz bir anda toplu halde. O da yani der ki geldiğime geleceğime pişman oldum der. Hani keşke gelmeseymişim daha iyiymiş der. Hani dilediği bir özür de varsa yani onu da artık geri alır der, özrümü de dilemiyorum. Dilediyse bile der ben özrümü de alıp gidiyorum. Bir daha da karşına çıkmıyorum der. Yani bu insan gelirse eğer ola ki bir hata yaparsanız bir daha dönüp de yüzünüze bakmaz. Geçmiş olsun ondan sonra, çok net söyleyeyim. Yani bu kadar net geldi açılım çünkü. Eğer bugün gelen biri varsa insan gibi sahip çıkın. Kızgınlığınıza, öfkenize kem vurun. İçinizde bastırın.
Yani e, o insana bu kızgınlığı patlatmak zorunda değilsiniz. Yani baktınız hani konuşma esnasında sinirleniyorsunuz, geriliyorsunuz. Dersiniz ki canım ben şu anda kendimi iyi hissetmiyorum. Bir saat sonra konuşalım, iki gün sonra konuşalım. Şu anda biraz beni bana bırak dersiniz. Ama kesinlikle ve kesinlikle o üzerinizde yapılan büyüler sebebiyle kızmayın, bağırmayın, çağırmayın. Bakın ben danışanlarıma da aynısını tekrar tekrar söylüyorum. Ondan sonra e, adamlar geri geliyor veya kadınlar geri geliyor, görüşüyorlar. Ne yaptın diyorum, her şeyi devirdim döktüm diyor. Ağzıma geleni saydım gönderdim diyor. Ben diyorum aferin, eline sağlık, çok iyi halt etmişsin diyorum. Çünkü gider. Yani biz o kadar mesela şifa çalışmaları yapıyoruz, şey yapıyoruz. Siz gelen insana ters davranırsanız gider. Yani şifa çalışmasının üstüne bile yani bir anlık bir öfkeye gelseniz, bir anlık bir galeyana gelseniz, kendi kendinizi tutamasanız o kişi gider yani. Buna gerek yok bu saatten sonra. Çünkü diyorum ki bak bu insan aklını başına almış geliyor, acı içinde geliyor. Yani acı içinde kıvranan, vicdan azabı çeken bir insana siz bütün geçmişi kalkıp da başına geçirirseniz yani size yazıklar olsun, ona değil yani. Gerçekten ben burada size kızarım, ona kızmam. Çünkü ben sizi defaatle uyarmama rağmen gidip yanlış üstüne yanlış yapıyorsanız geçmiş olsun. Ondan sonra da kendi düşen ağlamaz yani. Ondan sonra tekrar tekrar ilişki şifası yapar yapar durursunuz. Habire para ödersiniz. Kendinizi tutmanız lazım. Yani her şey denge. Hani bazı şeyler gerçekten denge. Yani siz önce kendi kendinize bir sahip çıkmanız lazım. Kendi duygularınızı bir dengeye getirmeniz lazım. Evet, bu kadar yaşadığınız sancılı süreçlerin üstünde zor olabilir. Ama yani e, olan olmuş, biten bitmiş, yapacak bir şey yok. Çünkü Yaradan bile eğer bu kişiye merhamet edip bir kere daha sizin karşınıza çıkaracak fırsatı, gücü veriyorsa, yani orada bir şapkanızı önünüze alıp bir düşünün. Çünkü bu kişi de diyor evet yanlışlar yaptım, pişmanım diyor. Yani gelip sana kendimi göstermek, ispat etmek istiyorum. Ya biz insanız, her insan hata yapabilir. Tamam, bazı hataların telafisi yoktur. Ama mesela bazılarınız orada soruyorsunuz ya bana geldi yazdı ne yapayım diye. Ben işte o anlayan arkadaşlara, yani sözüm meclisten dışarı olsun. Ha, güvenen, hani ne yapacağını bilmeyen, bir çare arayan, hani maddi durumu olmayan arkadaşlar oluyor bazen soruyor aklındaki geldi ne yapayım. Bugün bu açılımı izlediysen, bu açılım bugün sana denk geldiyse alıp sevgiyle kabul edebilirsin. Gelen insana da bir şans daha gönül rahatlığıyla verebilirsin. Gelen bir daha hata yapmaz çünkü. Pişman bir şekilde canı yanmış gözyaşları içerisinde gelecek bu kişi sana. Yani hiçbir gözyaşı, yani hiçbir büyü bu kadar gözyaşının içinde, bu kadar acının içinde zaten duramaz. Bu kadar acı çekiyorsa, bu kadar canı yanıyorsa gelir sizden yardım ister. Zaten yardım istediği andan itibaren o kişinin üstündeki o büyüleri birlikte kaldırırsınız. Birlikte birbirinize destek olursunuz. O saatten sonra o yolu birlikte yürürsünüz. Yani niye o zaman böyle kara kedilerin ekmeğine yağ süreceksiniz ki? Yazık günah yani. Güzel olan her şeyi emek ister. Gerçekten güzel olan her şeyi emek ister. Emeksiz yemek yok. Eğer güzel bir ilişki istiyorsan, sevdiğinle, seni anlayan, sana değer veren, senin yüreğinin sesini dinleyebilen bir insanla olmak istiyorsan tabii her şeyin bedeli var. Çünkü insanoğlu yani güzel olan her şeyi mahveder. Hiç kimse yani e, Bir başkasının daha çok mutlu olmasını istemez. Hani der ki önce ben bu kadar mutlu olayım ya. İnsanoğlu yani mutlu olan şeyleri bozuyorlar. Bazıları o kadar mutsuz ki bozuyorlar yani. Bozanlar var. Maalesef yani bu dünyada kötü insanlar var. Hani biz onları kabul etsek de etmesek de, hayatımıza alsak da almasak da var ve bu kötü insanlar maalesef sizin ilişkinize de kötülükler bulaştırmış arkadaşlar. Çok net söyleyeyim. O yüzden hani benden söylemesi, benden uyarması, ben üstüme düşeni yapayım, elçiye zeval olmaz. Gerisi sizde arkadaşlar. Yani her zaman söylüyorum, ben üstüme düşeni yaparım. Elimden gelen bilgiyi, hani akışta gelen o bilgiyi alır size ile-, iletirim, ulaştırırım. Ama benden sonra hani ilettiğim bilgiyi ne yapacağınız, o da artık sizin meseleniz. Çünkü bilgi insanı yakar. Ben bu kadar bilgiyi size veriyorum, kullanın. Yani artık nasıl işinize geliyorsa, nasıl işinize yarayacaksa o şekilde kullanın. Ama öfkeyle kalkıp zararla oturmayın en azından. Çünkü keskin sirke kendi küpüne zarar verir. Bu kadar kızgınlık, öfke bütün hayatınızı tek başınıza geçirmenize sebebiyet verebilir. Bunu da son kere düşünmenizi isterim yani. Çünkü hayat tek başına yaşamak için gerçekten çok kısa. Yani bugün varız, yarın yokuz. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Yani siz siz olun, en azından e, bir şans daha verebilirsiniz bu ilişkiye. Yani bu ilişki evet bunu hak ediyor. Bugün gelen biri olursa kabul edin. Ha, bugünden sonrası için bir şey diyemem ama bugün içerisinde sizinle iletişime geçen biri varsa veya bu açılımı her ne zaman dinlediyseniz, bu açılımı dinledikten sonra aynı gün içerisinde bir olaylar, bir teklifler, bir adımlar gelirse, bir arama sorma, o zaman siz de güzel bir şekilde karşılığını verin. Tabii yine oturun konuşun. Hani ben şunu istiyorum, şunu istemiyorum. Bir daha şu yanlışları sende görmek istemiyorum diye baştan, en baştan titiz bir şekilde kuralları karşınızdaki tarafa söyleyin. Bir daha oyun bozanlık yapmasın. Çünkü bir daha oyun bozanlık yaparsa o saatten sonra zaten bir daha şans vermezsiniz. Bir daha da o kişiyi düşünmezsiniz zaten. O yüzden arkadaşlar ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.